Selamlar millet, ben Norexty. Bugün sizlerle beraber sıfırdan 100 Guarda kasmaya çalıştığım bir challenge yapacağız. Bu videoyu sadece bir rekabet videosu olarak düşünmeyin. Bu videoda sizlere de yardım edebilmek amacıyla para kasma taktikleri ve benzeri şeyleri öğreteceğim. Yani şu anda izlediğiniz zaman sadece benim challenge'ımı değil, hem para kasmayı da öğrenmiş olacaksınız. Ondan dolayı video sizin adınıza çok çok iyi olacak. Neyse dostlar, şimdi sizlerle beraber <clears throat> Ametist'e giriş yapıyoruz bakalım. Şöyle giriş yaptık. Şöyle görüyorsunuz çok fazla kişi var, biraz FPS'imiz çöp oluyor ama burada yapabileceğimiz bir şeyler var. Ayarları açıyorsun, spamlar optimizasyonu, oyuncuları gizle. Sonra para gönderme istekleri beyler, bunu da kapatıyorum. Bana hani para gönderemezsiniz şu anda. Yani onu bilin. Çünkü ben videoma dışarıdan birilerinin bir şey eklemesini istemiyorum. Biraz da hani doğal bir video olsun, sizin de yapabileceğiniz şekilde olsun diye bunları yapmıyorum dostlar. Özel mesajlar şimdilik açık kalsın. Şimdi gördüğünüz gibi 0 dinarımız var. 0 dinarımız var. <clears throat> Konuşamadım amına koyayım. Rastgele bir dünyaya gidelim bakalım. Oraya gidelim. Şimdi dostlar bu tarz bir yerde başladık. Ve 100 dinarımız var. Burada ilk yapacağınız şey beyler, bunları kazmak falan da olabilir de yani siz kafanıza göre takılırsınız. Ben bir tane şundan kasacağım bakalım. İki tane kastım. Şimdi şöyle aldım beyler bunu. Bir tane yapacağım, dur. Şöyle beyler. 8 tane, 4 tane, tamam. Şimdi spawn'a gidiyorum. Ya başlangıç biraz sıkıcı gelebilir. Ondan dolayı buraları hızlandırırım. Şimdi blok alıyoruz. Bir tane blok alalım bakalım. Kırık taş alalım. 4 tane. 4 tane kırık taş aldım. Tekrar oraya gidelim. Dostlar yapacağımız şey burada kürekle toprak kasmak, yani başka bir şey yok. Biraz kasmaya çalışacağız bakalım. 100 dinar daha geldi çünkü toprak kasınca dinar veriyorlar. Toprağı kasıyoruz şimdi.
Şu kürekleri kıralım beyler. Sonra geliyorum. Neyse dostlar, ikisini kırdık şimdi. Gördüğünüz gibi ben burada biraz yaptım. Buraları keserim. Şöyle spawn'a gidelim. Bu toprakların hepsini dostlar satacağız. Yani 2,5 stack toprağımız var. Bloklara geliyoruz. Toprağa bakalım. Kaç dinar? Bir dinar koymuş. 58'e koyalım dostlar. 58.99 yapalım. Bir dinara bile ihtiyacımız var şu anda. Ne bakalım kaç olmuş. 58.99'a koyduk beyler. Önümüzdeki kaça koymuş ona da bir bakalım. 59'a koyalım, 60 falan. Tamam ya, buralara çıkmamız biraz zor. Biz önden satalım dostlar. Şimdi bütün kürekleri kırıp geliyorum beyler. Diğer küreği de kırdık dostlar. Kalan iki küreği daha kırdık. 127'ye 94 toprak elde ettik yine. Pazar stok ekle. Hepsi yazacağız. Bir dakika, stok ekle. Gidelim şeye. Hepsi dedik ve bütün toprakları kankalar ekledik. Şöyle gördüğünüz gibi buradayız. 500 tane toprak var 50 dinardan. Kaç K oluyor lan? 25K falan oluyor galiba. Aynen. 25K'ya yakın bir para gelecek. Tabii biz şimdi paranın gelmesini bekleyemeyiz. O yüzden devam ediyoruz. <clears throat> Şimdi yapacağımız şey beyler. Şuradan bakın malzemelere gelin. Malzemelerden şeker kamışı alacağız. Birkaç tane. Şunları şöyle koyalım. Şeker kamışı 1 dinar bile değil. 3 tane bundan alıyoruz. Sonra dostlar bir tane de deri alıyoruz. Deri de 3 dinar sayılır işte. Kaç tane şeyden alalım? 30 tane bundan alalım. Yok. 50, 150 oluyor mu? Bir dakika. <clears throat> 30 tane bundan alacağım dostlar. Sonra 90 tane de senden alacağım. Sonra tekrar 30 yapı yok. 5 tane bundan alacağım. Tamamdır. Tam yeter. 15 tane de senden alacağım. Okey, 2 dinarım artı. O da artı versin artık. Tekrar oraya gidiyorum beyler. Bu arada hani şu anda herhangi bir base falan yapmadığınız için şurada gördüğünüz dostlar koordinat göstergelerini kapatmıyorum. Buralara gelebilirsiniz. Sorun yok yani. İstediğiniz gibi takılın yani, ben bir şey diyemem. Şimdi gördüğünüz gibi kağıtları yaptık dostlar. Şöyle hemen kitabımızı yaptık beyler. Şimdi kitapları tekrardan pazara koyalım dostlar.
Şöyle gördüğünüz gibi 65 dinardan tanesi gidiyormuş dostlar. Bunu da pazar ekle. Hepsi komoduyla 64.99'a koyuyoruz beyler. 35 tane de böyle kitabımız olmuş oldu. Buradan da 2-3 bine yakın bir dinar gelecek. Şimdi ben bunlar satılana kadar kaydı durdurayım. Sonra devam edelim beyler. Beyler geri geldim. Az önce mikrofonda sorun varmış. Biraz sesi kısık gelmiş. Onu kayıtta düzeltirim belki. Düzeltmediysem de kusuruma bakmayın. Mikrofon şu an iyi geliyor olması lazım. Sesini biraz daha arttırdım. Şöyle gördüğünüz gibi beyler, topraklar satıldı. Burada kitap var. Kitaplar daha satılmadı. Onu bekler miyiz bilmiyorum. Şimdi yazalım bakalım. Bir de Rumeli'ye gidelim bakalım. Rumeli'de çünkü isminin yanı kırmızı oluyor. Daha dikkat çekici oluyor nedense. Yani onu seviyorum ben. Burası neymiş bilmiyorum. Neyse. Bunu yazalım beyler. Zeus kürek alınır. G Norexty. Oğlum yazan olur mu? Kürek alıp kürekle kazmayı düşünüyorum. Yani 30K'ya buluruz diye düşünüyorum. Bulabiliriz inşallah. Oğlum ineğin burada ne işi var amına koyayım? Oha. Lan. Beyler. Beyler turnayı <laughs> gözünden mi vurduk? Bir dakika. Dur. Başka bir şey ararken başka bir şey bulduk ama burası kesin yağmalanmıştır. Bu eski nesil farmlar güzel oluyor da. Bunları bulmak imkansız gibi bir şey. Bak bir tane piston var yani. Bir tanecik piston bırakmışsınız. Bir tane piston 800 dinar falan da alalım hadi. Şurada şunu. Başka bir şeyler var. Başka bir şey yok. Tamam. 800 civarı bir şeydi. Piston da tam hatırlamıyorum. Öyle kanka, bunu da aldık. Ama tekrar yazalım aynı şeyi. Bir dakika geçmiştir umarım yani. Bakayım. Mesajı kapatmadık umarım. Mesajlar açıktı inşallah. Açık beyler mesajlarda. Dışarıda çok fazla ses var. Ondan dolayı da kusuruma bakmayın. Hani dışarıdaki sesler geliyorsa özür dilerim tekrardan.
Şimdi dostlar yazan yok. Biz yine bir spam çekelim. Spamda belki adam vardır. Spamda yazalım. Şöyle şunu yazacağız kanka. Bir tane fazla yazıyormuşuz. Aynı mesaj. Tamam. Tek. Bir tane de yazacağım onu. Belki spamda satan adam vardır. İki kere yazdım. Satan varsa satsın artık. Şöyle kanka burada kitap satıyoruz yine. Şöyle kitap kaç dinarmış onu da bir hesaplayalım beyler. 65 dinar. Kaça geliyor bize? 3. Buradan diğerinden kaç? Diğerinden de 3. 6 dinar geliyor. Satıyoruz yani. Full kitap mı yapsak acaba? Kürek alabilsek şimdi dostlar. Kürekle kasmayı düşünüyorum da kürek satan var mı bilmiyorum daha. Yani 30K'ya kürek bulunur beyler hani. O çok zor bir şey değil de. Neyse şunu da pazara koyalım dostlar. Ben kürek arayacağım bayağı bir. Bulunca kanka videoyu şu anda keseceğim. Yani yine sıkılmayın. 849'dan da buna ekledim beyler. Videoyu kesiyorum. Küreği aldığım zaman devam ettiririm. Beyler selamünaleyküm. Birini buldum. Adam 35K diyordu. Şimdi 30K dedi, ondan alacağım Zeus küreği. Kanka 29.200 dinarım var. Fazlası yok yani bende şu an. Kabul edersen alayım. Okey. Güç tamamdır. Okey hocam. Tamam aldım. Şimdi beyler bunu alıyoruz. Ezan da okunuyor şu an. Aziz Allah. Aldık beyler. Bununla da kanka şimdi şey kasacağız. Toprak kasacağız. Şimdi beyler koordinatları da kapatmak istiyorum çünkü yani oralara gelebilirsiniz yani, öyle şeyler bekliyorum ben sizden. <laughs> Bir de yayıncı modunu da açacağım şimdi. Oğlum bu ses ne? Of oğlum sesler gitti şimdi. Kanka aldık küreği de. Şimdi rastgele bir dünyaya gidelim. Neyse beyler şimdi bir tane küreğimizi aldık. Şuradan hemen kazmaya başlıyoruz dostlar. Böyle ben pazar ekle yapacağım hepsini. Hızlısından spawn'a gideyim mi? Ne kadar satabilirsek artık. Aynı arkadaştan tekrardan yine toprak diyorum, kürek alırız kanka. Biraz para kasacağız kürekle. Adamın ismini de unutmayalım. Tamamdır. 94 98.
94 98 dostlar. Bunu da koydum. Pazar stok ekle hepsi falan yaparız birazdan. Rumeli'ye değil ya, Zaydar'a gidecek galiba, dur. Burada da kasarız aslında da. Şu ileride kasarız. Dur lan kasalım hadi. Tamam beyler, 94 98'e koyduk. Aa, şimdi şuradan da bir kasalım biraz. Şurada bir maden tarzı bir şey vardı. Tamam, sıkıntı yok ya, şurada kasalım. Şöyle kanka ben dörtlü yapıyorum. Neyse burayı hızlandırırız ya da burayı ben keserim büyük ihtimalle. Kürek kırılınca geliriz dostlar. Dostlar şimdi gördüğünüz gibi küreği de kırdık. 5-10x'te falan izlemişsinizdir siz veya ha, burayı geçmiş de olabilirim yani, bayağı kırdım. Şuradan şöyle döndüm, şuradan şey yaptım falan. Aşırı fazla kırdık, bak şurada da var. Neyse spawn'ımızı çekelim. Aa, şimdi hepsini stoklarına koyduk. Teker teker 76 dinarımız var şu anda. Kaç tane var beyler burada? 6000 tane var yani. 1000'den satsam bile kanka 6000 çarpı 1000. Bir dakika lan 6000 var. Oğlum 1000'den nasıl satacağız? Bir dakika dur. 1000'den değil. Ya 90'dan satıyoruz kanka. Şöyle hepsi. Ya 90'dan satıyoruz 6000 tane. Yaklaşık 500-550k yakın bir para getirecek bize. Video da çok uzadı beyler. Yani burada bitirmeyi uygun görüyorum şu anda. Sizin de vaktinizi çalmayalım. Değerli vaktinizi benim videoma ayırdığınız için dostlar size çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.